Excel'de toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerini yapan bir tablo hazırlayalım. İlk iki sütunda sayılar, diğer hücrelerde de yapacağımız işlemler olacak. İşlemlere geçmeden önce tabloya kenarlık verelim. Bir miktar hücre seçtikten sonra sağ tıklayıp hücreleri biçimlendir seçeneğini tıklıyorum. Burada kenarlık sekmesinden bir kenarlık seçip tabloya uygulayalım. Başlık ile veriler arasındaki kenar çizgisini kalın yapalım. Tabloya koyacağımız veriler ortalı olsun. Son olarak sayılar ile işlemler arasındaki kenarlık çizgisini de kalınlaştıralım. İlk olarak toplama işlemini yapalım. Hücre içerisine tıkladıktan sonra eşittir yazıyorum. Arkasından aralarına klavyeden artı işareti koyarak hangi hücreleri toplayacaksam hücrelere mouse ile tıklıyorum. Aynı işlemi çıkarma için yaptığımızda klavyeden eksi tuşuna, çarpma için yıldız tuşuna, bölme içinse eğik çizgi tuşuna basmalıyız. Şimdi sayı kutucuklarına sayıları yazdığımız zaman işlemler otomatik olarak gerçekleşecek. Hazırladığımız dört işlemin tüm hücrelerde geçerli olması için ilk önce hücreleri seçiyorum. Sonra sağ alt tarafında beliren artı işaretinden aşağıya doğru çektiğimiz zaman formüller tüm hücrelere uygulanmış olur. Şimdi sayı hücrelerine farklı sayılar girerek işlemleri test edelim. Tablonun en altında genel toplamı göstermek için bir düzenleme yapalım. Bunu topla formülünü kullanarak yapacağım. Eşittir yaptıktan sonra topla yazıp parantez açıyorum. Arkasından toplamasını istediğim ilk hücreyi seçip iki nokta üst üste bırakıyorum. Sonra son hücreyi seçiyorum. Bunu yaparak ilk hücreden son hücreye kadar tüm hücreleri tek seferde toplamış olduk. Aynı işlemi diğer bölümlerde uygulamak için hücrenin sağındaki artı işaretini sağa doğru çekmemiz yeterli. Son olarak tabloyu renklendirelim. Böylece dört işlemi yapan bir tablo hazırlamış olduk.